Türk tasavvufu, Horasan'dan Anadolu'ya süzülen, akıl ve kalbi birleştiren bir hikmet medeniyetidir.
Felsefi temeli, evrendeki her varlığın tek bir mutlak gerçeğin yansıması olduğu vahdeti vücut anlayışıdır.
Piri Türkistan Ahmet Yesevi bu derin doktrini sade Türkçe ile halkın kolektif bilincine işlemiştir.
Yunus Emre ile tasavvuf, yaratılanı yaradandan ötürü sevmek ilkesiyle evrensel bir sevgi ontolojisine dönüşür.
Mevlana'nın seması, insanın mikrokozmos olarak evrensel devinimle bütünleştiği estetik bir vecddir.
Hacı Bektaş-ı Veli, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyerek tasavvufu rasyonel bir aydınlanmaya taşır.
Bu yol, nefsin yedi mertebesini aşarak hamlıktan pişmeye, yani kamil insan olmaya giden manevi bir simyadır.
Türk tasavvufu bugün hala insanın kendi özüne yaptığı en derin ve en bilge yolculuğunun adıdır.